Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi ben size şöyle şeyler güzel ve bir tane ev var. Yani yüzde var, makyaj yapacağım. Tırnak takma da var. Ben her şey var. Şimdi bunları yapacağız. Kızı alalım. Kız gelmiş. Bunun üzerinde çok kötü makyaj var. Biz de yeni makyaj yapıyoruz. Pamuk alıyor. Sonra böyle kuş şey var ya, bir o pembe böyle. Döktük. Kapattık. Sonra bunu aldık. Sürdük. Yüzü tam silinmiş ama şakacıktan silinmiş. İsterseniz ben size böyle yapayım. Yapayım ve size vereyim, olur mu? Tamam. Yorumlara yazın ve abone olmayı unutmayın. Ve beğenin. Her videoyu beğenin arkadaşlar lütfen. Ben sizin için çok uğraşıyorum. Şimdi iki krem ya
Ну, там что там осталось?
sıktık. Şöyle şeylere çizdim. Buna gitmiş yani. Pamuk alıyoruz yine. Sürtüyor sonra hemen hop gitti pamuk. Tamam, yani o gitmemiş şeyler. Yüzünü şimdi de birazcık ten rengine getirelim. Birazcık şöyle şey yapalım. Biraz da şeyle turuncuyu da birazcık güzel oluyor pembeyle. Tamam. Krem sürdük mü? Bunu sürdük şöyle. Şimdi kirpik. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi aha da. Da. Bak bu el geldi. Yani elini de yapmak istiyorum. Hangisini yapalım? Arkadaşlar böyle var. Şöyle var. Şöyleli var. Şöyleli var. Ay şöyleli var. Bir tane tırnak gitti pembe. Ve şöyleli var. Ben sonra da bu tırnakların Blackpink'lerini yapacağım. Blackpink yapacağım. Ne? Ben düşünüyorum şey ya yapalım. Kırmızı. Şimdi bu en şöyle şöyle Şöyle. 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 Böyle arkadaşlar. Şöyle çıktı. Şimdi alalım. Allah Allah, çıkaramadım. Ha, çıkardım. Mavileri deneyeyim.
Ya beni değil mi? Bak akşam
Mavi de çok iyi oluyor aslında. Şimdi bu da buraya, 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 buraya.
Aha. Hı.
Bakın. Şöyle çıktı.
Tamam, anladım. Yarın o zaman
Geri koyuyor.
ben yarın veya yarından sonra Almira'yı çok vereceğim. Bir arkadaşlar da burada buluşacağız, da gideceğim. Mahkemeye. Belki bilmiyorum. Yarın mı veya perşembe mi? O arabayla arkadaşlar gideceğim inşallah.
Ama bak, bu yakışmazsa bilmiyorum, çok çok da kötü bir şeyler yazdık.
Eğer gitmeyeceğim, o zaman arayacağım sana, sonra arayacağım.
Bu da yakışır. Yani biz artık seçtik ne yapacağımızı.
Tamam.
Arkadaşlar, bu kızı şimdi mama vereceğiz. Bakın, dolabımızı açtık. Fanta, elma, su, M&M's, çikolata, dondurma. İlk öncelikle dondurma yiyormuş. Yesin. Dondurmadan sonra annem babam der ki su iç. Su içti. Sonra birkaç saat geçti. M&M'si yedi. Fanta'yı içti. Dur. Hadi. Fanta'yı içti. Çikolata yedi. Böyle. Size ben size bunu vereyim. Ha arkadaşlar, ben 5 abonelik olursam herkese hediye yapacağım. 5 abonelik olursam. Ben şu an 4 aboneyim. 4. Dördüncü kim olduğunu bilmiyorum. Lütfen yazın isimleri yorumlara kim abone olduğunu. Soyadınızda. Ben bilmek istiyorum. Çünkü ben bir kere benim 3 kişi vardı. Bir annem, bir arkadaşım, bir tane daha arkadaşım. 3 aboneliğim vardı. Bir kişi daha gelmiş. Ay arkadaşlar, videomuz bitti. Görüşürüz diğer videoda.